Merhaba arkadaşlar, koronavirüs nedeniyle pek çok kısıtlamalar tekrar gelmeye başladı. Bunlardan biri de dışarıda ve içeride sigara içme yasakları oldu. Peki koronavirüs sebebiyle sigara yasağı olan iller hangileri? Hemen bakıyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Koronavirüs nedeniyle sigara yasağı olan iller şöyle. Giresun'da Giresun Valiliği Covid-19 tedbirleri kapsamında şehir genelinde kamuya açık alanlarda bulaş riski oluşturması sebebiyle yürürken sigara içilmesini yasakladı. Alınan kararlara göre Giresun genelinde cadde, sokak, park ve bunun gibi bir kamuya açık alanlarda maske kullanımı ihlal ederek bulaş riski oluşturması nedeniyle yürüyüş sırasında sigara içmek yasaklandı. Denizli'de de yasaklandı. Denizli Valisi Ali Fuat Atik başkanlığında toplanan kurul sigara içmenin doğru şekilde maske takılmasını engellediği gerekçesiyle meydanlar, parklar, semt pazarları ve sıraya girilmesi gereken yerlerde sigara içilmesini yasakladı. Denizli'de bundan sonra banka, noter, PTT, otobüs durakları, ATM'ler ve fatura ödeme merkezleri gibi sıraya girilmesi gereken alanlarda sigara içilmeyecek. Bir diğer yasak Erzincan'da. Erzincan koronavirüs tedbirleri kapsamında bazı alanlarda sigara içilmesine yasak getirildi. Valilikten yapılan yazılı açıklamada Vali Mehmet Makas Başkanlığında İl Hıfzıssıhha Kurulu toplantıda koronavirüs ile mücadele kapsamında alınan kararlara ek olarak bazı alanlarda sigara içme yasağı getirildiğini açıkladı. Ve bir diğer yasak Ordu'da. Ordu'nun Fatsa ilçesinde yaya yolunun en fazla olduğu sahil ve caddeler bandında sigara içilmesi yasaklandı. Bir diğer yasak da Muş'ta. Muş Valiliği Covid-19 önlemleri çerçevesinde cadde, sokak, meydan, park ve bahçe gibi alanlarda sigara ve benzeri tütün ürünlerinin kullanımının yasaklandığını açıkladı. Ve sigara içme yasağının ne kadar olduğunu da hemen anlatalım. Bu kapsamda açık alanlarda sigara içen vatandaşlara insanların hayatını tehlikeye atma nedeniyle 900 TL idari para cezası kesilmektedir. Yani eğer siz bu şehirlerde yaşayıp da bu kurallara uymazsanız 900 lira para cezası kesilecek. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz haberlerden haberdar almak için, haberiniz olması için kanalımıza abone olarak yanında bildirici kutucuğuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.